Allah'ı nasıl daha iyi tanıyabilir ve neler yaparak ona iyi bir kul olup onun sevgisine layık olabiliriz?
Evet. Ha, İzmir'den, evet.
Selam ve saygılar.
Tamam, bu.
Şimdi şöyle bir şey arz edeyim. Biz bunu daha önce de değindik birkaç defa.
Hı.
Şimdi Allah'a iyi kul olabilmenin yolu Allah'ı iyi tanımadan geçer.
Allah iyi. İlk programlarda anlattığımız şey.
Şimdi evet, Cenab-ı Hak birkaç yerde e, müşrikleri, münafıkları, kafirleri kınarken ve ma kaderullaha hakka kadrihtir. Onlar Allah'ı hakkıyla takdir edemediler, tanıyamadılar, bilemediler.
Evet.
Biz Allah'ı tanıyabilmemiz için, yani ona iyi kul olabilmemiz için Allah'ın zatını, sıfatlarını, Esmaül Husna'sını çok iyi bileceğiz.
Hı. Hüsnasını. Tamam.
Bir de afak ve enfüsteki, yani evrendeki ve bünyemizdeki ayetlerini, Allah'ın göstergelerini iyi kavrayacağız.
Görünen içimizdeki.
Hmm. Cenab-ı Hakk'ı biz ne kadar iyi tanırsak, bunu daha önce Fatır Suresindeki bir ayetle de şey yaptık.
Hı.
Allah'tan en çok kim haşyet duyardı?
Evet, bilginler.
Bilginler. Bilginler.
Bilginler.
Allah'ı ne kadar çok bilirsek o kadar Allah'a karşı saygımız artacaktır.
Bilirse haşyet duyar.
Kulluğumuz o ölçüde artacaktır.
Bilgi oranında artacak.
Onun için Esma-ül Hüsna'yı Allah'ı çok iyi bilmemiz lazım.
Çok iyi bilmemiz lazım. Gerçek anlamlarını bilmemiz lazım.
Evet.
Evet efendim.
Ve dediğim gibi Esma-ül Hüsna'nın afak ve enfüse yansımalarını da görmemiz lazım. Hmm. Çünkü Cenab-ı Hak sürekli bizi evrende ve kendi bünyemizde araştırmaya, gözlem yapmaya davet eder. otuz kırk tane ayette bu vardır.
Gözleme sevk ediyor. Evet.
Evet, gözleme sevk eder.
Dua ederken de aynı şekilde bu Esma Hüsna altındaki şeylerle dua etmekte büyük yarar var, değil mi?
Onun yolu da bu. E, tabii canım şimdi. Tabii o, o da daha hayırlı olur ama o istek halinde.
Tabii. O istek halinde.
Ama önce zatı bir tanımak lazım yani.
Tabii ki bilmeden olmaz.
Şimdi biz Allah'ın zatını direkt olarak görmemiz, bilmemiz imkanı yok.
Tabii.
Onu hep göstergelerinden bileceğiz.
Eserlerinden. Evet.
Evet, göstergelerinden tanıyacağız. Onu da Esma-ül Hüsna'sıyla dediğim gibi afak ve enfüsteki göstergeleriyle tanıyacağız. Hmm. Ne kadar iyi tanırsak o kadar iyi kul oluruz.
İnşallah efendim.
Onun özü de bu. Bu kardeşimizinki de kısa öyle bir şey yapın.
Çok teşekkür ederiz. Recai Petanköy kardeşimizinkini bu şekilde cevaplamış olalım.
Evet, oldu.
Ben bu sorularımız herhalde biraz daha sürecek.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Yani ileriki programlarda.
E, tamam, devam etsin arkadaşlar.
Bu haftaki süremiz inşallah doldu burada.
Evet. Evet.
Bitirmek istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
İzleyicilerimize de selam ve saygılarımızı iletiyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.